Evet, sıradaki hadis de An Ummil Mu'minin Ummi Abdillah Aişe radıyallahu anha. Müminlerin annesi Ummul Müminin Ummi Abdillah, onun künyesi Abdullah'ın annesi Aişe radıyallahu anhadan rivayet. Galet dedi ki anamız, Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle dedi. Yagzu ceyşun el Ka'bete. Bir ordu, ceyş, yagzu gaza edecekler, savaşacaklar el Ka'bete, Kabe'ye. Kabe'ye karşı savaşacaklar. İhbari hadislerden bir tanesi. Ahir zamanda şöyle olacak, böyle olacak diye Efendimizin anlattığı hadislerden bir tanesi. فَاِذَا كَانُوا بِبَيْدَاءَ. Bu ordu Beyda denen yere ulaşınca, oraya varınca minel ardı yuhsefu bi evvelihim ve ahirihim. Yer tarafından yuhsefu çekilir, yerin içine çekilir Allah tarafından. Bi evvelihim ve ahirihim. Başından sonuna kadar hepsi istisnasız, bütün ordu. Galet dedi ki Ayşe annemiz, kultu ya Resulallah, ben de dedim ki ya Resulallah, keyfe yuhsefu bi evvelihim ve ahirihim. Nasıl olur da onların hepsi başından sonuna kadar helak olur, yerin dibine göçer, çöker. Bi evvelihim ve ahirihim ve fihim esvaguhum. Onların içerisinde sevk edilmiş olanlar varsa, oraya zorla götürülmüş olan veyahut da ne için geldiğini bilmeyenler varsa, ve men leyse minhum, kim onlardan değildir dedim diyor annemiz. Böyle sordum. Kale aleyhissalatü vesselam dedi ki, yuhsefu bi evvelihim ve ahirihim. Başından sonuna kadar hepsi helak olur. Yerin dibine göçer. Sümme yub'asûne alâ niyyâtihim. Sonra herkes niyetine göre haşrolur. Niyetine göre ba'th olur, dirilir Allah tarafından. Muttefekun aleyh. Hâzâ lafzul Buhari. Bunun sıhhati üzerinde bütün hadis alimleri ittifak etmişler. Yalnız şu okuduğumuz metin lafzul Buhari, Buhari'de geçen metin. Kabe'ye karşı savaşanları bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekfir etmemiş. Kabe'ye karşı savaşmak için geliyor bu ordu. O ordunun içinde olanları tekfir etmiyor. Zaten şuradan anlıyoruz ki yub'asûne alâ niyyâtihim. Niyetleri üzere haşrolurlar, dirilirler. E, niyetine göre dirilmek kafirler için söz konusu değil. Müslümanlar için var. Ona rağmen Efendimiz bunlar kafir oldular, yandılar, bittiler demiyor. Aleyhisselatü Vesselam herkes niyetine göre haşrolur diyor. Peki biz nasıl diyebiliriz? Hani zamanımızda var. İşte oy kullanan kafir olur, devlete memur olarak çalışan kafir olur, ister Almanya, Türkiye fark etmez. İslam devleti olmadığı için bu devlete görevli olarak çalışan işte şey demek istiyormuş. Yani biz bu devleti meşru görüyoruz, o yüzden çalışıyoruz. Böyle bir şey yok.